Selam arkadaşlar, benim adım Alp. Bugün sizlerle arkadaşlar botumuzu tamir edeceğiz. Yani kısaca yama yapımını size öğreteceğim. Arkadaşlar buraya öncelikle toz kalmayacak şekilde şöyle silkeleyeceksiniz. Hiç toz kalmayacak, kum falan da kalmayacak. Sonra arkadaşlar yamamızı şuradan açacağız. Allah, açacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim gibi şuraya koyacaksınız. Sonra şöyle altına bir tabure de koyabilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Şöyle sert de olsun. Şöyle bastıralım iyicene. Sonra 30 dakikalığına bekleyeceksiniz. Zaten fazla görünmüyor. Şöyle bastıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla maviden anlaşılmıyor. Çünkü bu rengi aldığı için, şeffaf olduğu için. Size yamayı göstereyim arkadaşlar. 30 dakikadan sonra bunu şişirip binebilirsiniz arkadaşlar. İlla 30 dakika olmasına da gerek yok. Diyelim akşamleyin falan yaptınız. Sabah da bineceksiniz. O zaman tamam. Bizim kürekler yukarıda. Böyle arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.